Merhaba, ben Seda Nerkis. Doğaya dönmeye, kendi doğalımıza dönmeye niyeten meditasyonumuza başlıyoruz. Gözler kapalı. Bedenine derin nefesler alıyorsun. Aldığın her nefes daha da derinine işliyor, akıyor. Nefes al, nefes ver. Nefesinin bedenindeki hareketini takip et. Nefes aldığın, nefesin her bir hücrene ulaşıyor. Yeniden derin bir nefes aldın. Kendini doğanın içinde, herhangi bir yerde ve herhangi bir zamanda görüyorsun. Etrafına şöyle bir baktın. Güneş var mı, yok mu? Hava ne kadar aydınlık. Ardından havanın ısısını hissediyorsun bütün bedeninde. Ve şimdi havanın ne kadar nemli olduğunu fark ediyorsun. Kendini ve kulaklarını doğanın zenginliğine açtın. Tüm ağaçlar, böcekler, hayvanlar, bitkiler, hepsi senin için muhteşem bir orkestra performansı sergiliyor. Doğayı duymaya, kendini duymaya açıksın. Kendi etrafında yavaş yavaş dönüyorsun ve doğanın zenginliğinin içindeki renkleri bir bir fark ediyorsun. Gözlerin doğadaki renkliliği, zenginliği görmeye hazır ve açık. Gözlerin kendi doğallığının zenginliğini görmeye hazır ve açık.
Ve doğa tüm zenginliğiyle muhteşem kokularını sana sunuyor. Burnun bu zenginliği koklamaya açık. Sakin ve dingin bir şekilde ilerliyorsun. Doğanın derinine, kendi derinliğine doğru ilerliyorsun. Ayaklarının altında tıpkı bir bitkinin kökleri gibi incecik, nazik ve bir o kadar güçlü köklerin var. Her adımında sana eşlik ediyorlar. Onları fark et, onları hisset. Her adımımda dünyaya kökleniyorum. Varlığıma kökleniyorum. Hayata kökleniyorum. Bedenime kökleniyorum. Doğanın en derinine doğru ilerlerken kendi doğallığının derinliğine akıyorsun. Küçük bir göl var önünde. Göle yaklaşıyorsun. Burası dünyanın en güvenli suyu. Hazır olduğunda göle giriyorsun yavaş yavaş. Önce bileklerine kadar geldi su. Biraz daha ilerledin, dizlerindesin. Biraz daha ilerledin. Beline giriyor su. Ve bundan sonrasında dilediğin kadar derine gitmekte özgürsün. Kendini en iyi hissettiğin derinlikte kalabilirsin. Doğa ananın tüm arındırıcı gücü, sevgisi, şefkatiyle dolu bu gölde nelerden arınmak istiyorsan bir bir bırakmaya başla.
Sana ait olmayan tüm rolleri, kimlikleri, maskeleri bir bir üzerinden soyuyorsun. Kendi doğalınla arana giren, hayatla arana giren her ne varsa bu göle, doğa ananın kalbine usulca bırakabilirsin. Doğa ana şifalı suyu aracılığıyla sana yardım ediyor, destek oluyor. Kendini sevmemeyi bırakıyorsun. Kendine şefkat göstermemeyi bırakıyorsun. Kendini kabul edememeyi, kabul edemediğin tüm hallerinle birlikte bırakıyorsun. Kendine olan bütün katılığını ve acımasızlığını bırakıyorsun. Suyun şifalı titreşimi bedenindeki bütün sıvılara şifayla titreşmelerini hatırlatıyor. Kendinle arana giren her ne varsa bırakıyorsun. Bıraktıkça hafifliyor, özgürleşiyorsun. Bıraktıkça esniyor, rahatlıyorsun. Doğanın derinliğinde, doğandaki derinliğe ve şifaya dönüyorsun. Başını kaldırıp etrafına baktın bir kez daha. Doğanın içindeki uyumu, zenginliği, çeşitliliği fark ediyorsun. Hepsi senin doğanda da var. Kendine bakıyorsun. Kendi içindeki çeşitliliği, uyumu ve zenginliği görüyorsun. Ağır ağır ilerleyerek gölün karşı kıyısından kıyıya çıktın. Kendinle, doğanla, doğayla arana giren bütün engellerden soyundun. Çırılçıplaksın. En öz, en şifalı, en güçlü halindesin. Kıyıda Doğa ananın senin için oraya bıraktığı çiçeği görüyorsun.
Çiçeği aldın, avucuna koydun. Her bir kıvrımını, her bir renk tonunu inceliyorsun. Kokusunu ve tazeliğini içine çekiyor, her bir hücrende hissediyorsun. Çiçeği kalbinle tanıyorsun ve şifasını kabul ediyorsun. Doğanın ve en doğal halinin şifası ile birlikte şimdi şu an burada gözlerini açabilirsin.